Zamanın birinde Allah dostlarından biri bir berbere gider ve tıraş olmaya başlar. O sırada da oranın zalim ağası gelir ve Allah dostunun kafasına bir tane vurur. Bu kabağın işi ne zaman bitecek der. Bir olur, iki olur, üç olur. Bu zalim her gelişinde Allah dostunun kafasına bir tane vurur. Bu kabağın işi ne zaman bitecek diye sorar durur. Bu zalim ağa kapıya çıktığı zaman kendi atının ayaklarının altında çiğnenerek can verir. Yani atı o ağayı nalların altında eze eze öldürür. Berber Allah dostuna der ki, efendim niye sitem ettiniz? Hani keşke sitem etmeseydiniz de Allah onun belasını vermeseydi. Dedi ki evladım ben dedi inan içimden dahi bir şey geçirmedim. Dedi ki işi dedi kabağın sahibi halletti. Arkadaşlar her kabağın bir sahibi vardır. Bir insan bir insana zulmetmeden önce onu birkaç kere düşünmesi lazım. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.